Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz şekilde ilerleyen süreçlerde bizi bekleyen 4 adet çok önemli bir gün olacak. 6 ile 9 Nisan arası. Bugün de 5 Nisan biliyorsunuz ki bir önceki videomda da zaten 6 Nisan'ı vurgulamıştım. Bazı arkadaşlar hala şunu söylüyor. Yani neden bu kadar önemli diyorsun? Neden bu kadar kritik gün diyorsun diyor. Arkadaşlar bunun sebebi şu. Miami'de bir konferans olacak ve bu konferansa Amerikalı senatörlerden tutun da milyarder yatırımcılara, milyarder yatırımcılardan da tutun devlet başkanlarına kadar birçok insan katılacak. Hatta bunlardan birisi El Salvador'un başkanı Nayib Bukele. Kendisi bildiğiniz şekilde bir Bitcoin sempatizanı. Bitcoin'e acayip şekilde sevgi duyuyor. Zaten El Salvador'un da resmi para birimi. Ve bir tane daha haberimiz var. Bu da şu. Kendisi şunu söylüyor. Büyük bir sürprizim var diyor. Bu konferansta açıklayacağım diyor. Bu da çok önemli. Olumlu bir şey söyleyeceği kesin ama ne söyleyeceğini bilmiyoruz. Umarım çok olumlu bir şey olur. Diğer yandan da bakınca arkadaşlar Amerikalı senatörler, CEO'lar, düşünce liderleri gibi insanlar var. MicroStrategy'nin sahibi de zaten katılıyor. Yani Michael Saylor. Çok önemli bir konferans olacak. Bundan bahsedeyim. Bu sebepten zaten bu 4 günü vurguluyorum. Şimdi gelelim diğer bir haberimize. Bu da çok önemli bir haber. MicroStrategy tekrardan Bitcoin aldı ve adet yerini buldu arkadaşlar. Tekrardan MicroStrategy'nin alım yapmasıyla birlikte piyasa aşağı yönlü düştü. Şimdi 4167 adet Bitcoin satın almış ve ben bir hesap yaptım. Elinde totalde 129.218 Bitcoin var. Ortalaması da 30.700 dolar. Şimdi şu ana kadar da arkadaşlar 19 milyon Bitcoin üretildi. Bu 19 milyon üretilen Bitcoin'in 3.7 milyonu kaybolmuş. Bu sebepten ben de bunu 19 milyondan çıkardım ve elime 15 milyon 300 bin Bitcoin kaldı. Şimdi 15 milyon 300 binin de arkadaşlar binde 9'u 137.700 ediyor. Yani özetle şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şu an piyasada olan 1000 Bitcoin'in 9'u MicroStrategy'ye ait. Bu aslında iyi mi kötü mü derseniz bir yandan iyi. Neden? Satış baskısını azaltıyor. Çünkü bu adamlar satmayı pek düşünmüyor. Ya daha doğrusu kısa ya da orta vadede düşünmüyor. Uzun vadede elbette düşünüyor olabilir. Kötü yanı da şu. Adam arkadaşlar 129.218 Bitcoin tuttuğu için hani yarın bir gün eğer olur da bunları satmaya kalkarsa piyasayı ciddi şekilde etkiler. Aynı zamanda piyasa hani merkeziyetsiz olmaktan çıkıyor bir nebze. Bu sebepten aslında o yönleri de kötü. Yani bir yönden iyi bir yandan kötü diyebiliriz. Ama tabii ki özetle alım yapması bence olumlu bir şey. Diğer bir haberimiz de arkadaşlar Elon Musk adeta sakız alır gibi Twitter'ı satın aldı. Şu an Twitter'ın en yüksek hissedarı %9.2'sini satın almış.
2004 yılı hissedarlar toplantısında direkt şirketin yönetim kuruluna girecek aynı zamanda. Bu da çok önemli. 2024 yılına kadar arkadaşlar kendisi bir yönetim kurulu atacak. Bu sebepten zaten bunun piyasaya düşmesiyle birlikte Dogecoin ciddi bir artış yaşadı. %9'luk bir artışı var şu an görüyorsunuz. Yani bütün piyasa kan ağlarken SHIB de keza bir nebze öyle diyebiliriz. Doge'a baktığımız zaman bir artış yaşıyor. Bunun sebebi bu. Twitter'da acaba bir bahşiş aracı olabilir mi vesaire. Yani böyle sorular var akıllarda. Bakacağız ilerleyen süreçlerde ama ben şunu düşünüyorum. Özellikle biliyorsunuz Microsoft'un da sahibinin dediği bir laf vardı. Ve Elon Musk, yani Elon Musk'ın lafına güvenip burada yatırım yapmayın. Çünkü bu adamın çok parası var. Adam kendi parasını arttırmaya çalışıyor diyorlardı. Burada da bence bu olabilir. Bu sebepten hani bu haberi görüp hemen Dogecoin almayın derim. Benim şahsi düşüncem budur. Her neyse geçtim. Şimdi gelelim Bitcoin balina analizlerine. Bitcoin'in balina analizlerine baktığım zaman Binance'in en iyi traderlarının hala arkadaşlar yukarı yönlü işlem açtığını görüyorum. Yani hala yukarı yönlü işlemler aktif. Daha baskın, bunu söyleyebilirim. Baktığımız zaman hem hesapları hem pozisyonları birazcık daha artıda. Yani ne demek oluyor bu? Bu şu demek oluyor. Şimdi arkadaşlar Binance'in en iyi traderlarının %61.04'ü şu an yukarı yönlü işlem açıyormuş. Daha doğrusu hesapları böyleymiş. Pozisyonlarının da %52.32'si yukarı yönlüymüş. Bu neden bizim için önemli? Diyoruz yani en iyi traderlar. Yani bu adamlar Binance'in en iyi traderları ve birçoğu balina, deli gibi para kaldıran, deli gibi para kazanan insanlar. Bu sebepten arkadaşlar bunun böyle oluyor oluşu da bize bir güven veriyor. Ya bu adamlar yukarı yönlü işlem açıyorsa piyasa yukarı yönlü gitmeye daha müsaittir diyoruz. Şimdi gelelim teknik analize. Teknik analizde konuşmak istediğim bir şey var. Bakın biliyorsunuz zaten 4 tane kritik günümüz var önümüzde ve bana kalırsa piyasa bu 4 aslında kritik günü fiyatlıyor gibi. Neden? Bu 4 güne kadar baktıysanız piyasa yatay gidiyor. Şimdi burada birçok etken var. Mesela burası bir akümüle alanıydı. Zaten bakın şu çizdiğim yer. Bir dakika yanlış çizdik. Şu çizdiğim yer akümüle alanıydı. Bakın bunu nereden anlayabiliriz? Şuradan anlayabiliriz. Fiyata baktıysanız burada ciddi bir akümülasyona uğramış. Keza şurada da öyle. Bakın destek direnç, destek direnç gidip gelmiş. Ya da şöyle geri doğru geliyorum. Bakın keza şurada da öyle. <clears throat> Pardon, keza şurada da öyle arkadaşlar. Bakın hem destek hem direnç olarak uzun süre çalışmış bir alandan bahsediyoruz. Bu sebepten arkadaşlar burası zaten bir akümüle alanıydı. Yani kolay kolay aşılması beklenmeyen bir bölgeydi ve aşılmıyor. Şu an yatay gidiyoruz. Ancak burası yukarı yönlü kırdığı zaman ki ben yukarı yönlü kıracağını düşünüyorum. Özellikle konferansın da etkisiyle yukarı yönlü agresif bir hareket göstereceğimizi düşünüyorum. Kırdığı zaman arkadaşlar daha da güçlü gidecek. Aslında bir nebze bu akümülasyon alanında takılması, yani yatay gitmesi iyi bir şey. Çünkü ne kadar yatay giderse o kadar para topluyor. Yukarı yönlü hızlı bir şekilde o direnci artık kırabilir diye düşünüyorum. Bu sebepten akümüle olması aslında bir nebze iyi.
Şimdi gelelim diğer bir düşünceme. Şimdi arkadaşlar burada zaten bir ikili dip oluşturmuştuk. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Uzun süre dirençleri zorlamıştık, açtık. Şimdi retest yapıyoruz bana kalırsa. Bu retest arkadaşlar yukarı yönlü kırıldığı zaman, yani daha doğrusu bu akümüle alanı retest akümüle alanına dönüştü. Burası yukarı yönlü kırıldığı zaman arkadaşlar hedeflediğim gibi 62.000 dolara kadar gideceğimizi düşünüyorum. Neden 62.000 dolar diyebilirsiniz? Bu aslında arkadaşlar birazcık da benim şahsi düşüncem. Yani burada evet net bir şekilde 62.000'e gideceğiz diyemeyiz. Hani net bir şekilde 52.000'e gideceğiz diyebiliriz ama 62.000'e gideceğiz demek birazcık saçma oluyor. Bunun sebebi şu: X, A, B ve C basamağı oluşmuş bir patern var ama daha D basamağı oluşmamış. Bu sebepten D basamağı oluşmadan biz bu basamak oluşacak diyemeyiz. Ama ben şu an temel analizlere bakarak şunu söylüyorum. Bence benim şahsi kanaatim, yani şahsi fikrim, burada hani hiçbir bilimsel veri yok bu arada. Söyleyeyim, bilimsel bir dayanak yok. Sadece benim şahsi düşüncem bu. Ben 62.500'e kadar buradan bir yükseliş yaşayacağımızı, 62.500'den de aşağı yönlü ineceğimizi şahsi olarak düşünüyorum. 62.500'den de yüksek ihtimalle 54.000'lere ya da 58.000'lere kadar bir düşüş yaşayabiliriz. Hafif bir düzeltme gelebilir. Ama ben 52.000 dolardan hani aşağı yönlü düşeceğimizi düşünmüyorum. Bu akümüle alanını açtıktan sonra 52.000 dolar da evet bir direnç olarak durabilir. Burada bir gerileyebilir ama ardından hemen, hemen aşıp 62.000'e gidecektir diye şahsi olarak düşünüyorum. Şimdi gelelim altcoin'lere. Altcoin'lere bakacaksak biliyorsunuz arkadaşlar genellikle Bitcoin dominansına bakacağız. Neden? Bitcoin dominansı altcoin'lerin aslında bir endeksi oluyor. Yani Bitcoin'in genel kripto piyasasındaki hakimiyeti bu. Ve altcoin'ler için ben net şekilde şunu söyleyebiliyorum. Bitcoin dominansı bana kalırsa düşecek. Çünkü altcoin teknolojileri gelişiyor. Altcoin'lerde yakım var. Mesela Ethereum'da yakım var. Binance Coin'de yakım var. Artık bunlarda deflasyon başladı. Ethereum'da daha deflasyon başlamadı ama bu yaza doğru başlayacak. Bu sebepten bunlara doğru bakınca, yani bunlara bakınca hem de gelişen NFT sistemine, gelişen altcoin ekosistemlerine bakınca ben şunu söylüyorum arkadaşlar. Bana kalırsa uzun vadede Bitcoin'in hakimiyeti, yani dominansı her geçen gün düşecek. Benim şahsi düşüncem bu tabii ki. Ama ben şunu düşünüyorum. Yani bu sene bitmeden Bitcoin'in dominansı 30 seviyelerine, pardon %33 seviyelerine kadar düşecektir diye düşünüyorum. Ve bu sebepten Ethereum'un da 10.000 dolara kadar çıkacağını düşünüyorum. Bu da benim şahsi düşüncem. Dominans hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi Bitcoin'e baktık, dominansa baktık. Bir de Nasdaq'a bakmak istiyorum. Çünkü Nasdaq bildiğiniz şekilde Amerika'nın teknoloji hisselerinin olduğu bir endeks. Ve bu endekse Bitcoin çok korele gidiyor. Yani çok ciddi bir korelasyon var. Bakın zaten şimdi anlayacaksınız. Bakın ciddi bir yükseliş gelmiş. Şu an fiyat yatay bir şekilde korelasyon uğruyor ve buradaki dirence takılmış. Bakın Bitcoin'e bakıyorum. Bitcoin'de keza bakın güçlü bir yükselişe takılmış. Daha doğrusu yükseliş yaşamış ve burada gördüğümüz dirence takılmış. Bakın yatay gidiyor. Yani ciddi bir korelasyon var. Bu sebepten hani ikisi birbiriyle hareket ediyor. İkisi birbirini izliyor. Ben de o nedenden dolayı Nasdaq'ı da inceliyorum inceleme yapacağım zaman. Ve şu an Nasdaq'a baktığım zaman şöyle teknik analiz anlamında Bitcoin için söylediklerim aynen geçerli. Nasdaq'ta yukarı yönlü gideceğim sinyali veriyor bana kalırsa.
Zaten Amerikan teknoloji hisseleri çok düşmüştü. Şuradaki direncin aşılmasıyla, daha doğrusu şu akümüle alanının, şurada gösterdiğim bakın şu akümüle alanının aşılmasıyla arkadaşlar bu fiyatın da yukarı yönlü, yani Nasdaq'da yeni zirveler yapabileceğini şahsi olarak düşünüyorum. Bu da benim şahsi düşüncem. Bunu da belirteyim. Bir de bir tane daha benzerlik gözüme çarptı. Onu da sizlere göstermek isterim. Şöyle bir kapatayım. Şimdi arkadaşlar bu altının yükseliş grafiği ve altının yükseliş grafiğine de baktıysanız ikili dip yaptıktan sonra keza yine burada bir korelasyon yaşamış. 5 günlük bir korelasyon. Ardından da güçlü şekilde yeni bir zirve yapmış. Yani çok dik tırmanmış. Bitcoin'de de bunun benzeri olabilir. Çünkü şu ana kadar çok benzer ilerledik. Yani ikili dip yaptık. Yukarı yönlü kırdık ve şu an akümüle oluyoruz. Bakın şurada şu an akümüle oluyoruz. Fiyat buradan çok güçlü şekilde yukarı gidebilir. Zaten baktıysanız grafikler birbirine çok benziyor. Bakın bu Bitcoin, bu da altın. Yani şöyle bu Bitcoin, bu da şuraya kadar geldiğini düşünün. Yani şuradan sonrasını görmeyin. Bu da altın. Yani baktıysanız çok benzer bir grafik var. Aynı hareketi tekrarlayabilir. Tekrardan böyle yukarı yönlü kendini çok güçlü şekilde 62.500'lere kadar atabilir. Benim şahsi düşüncem bu. Dediğim şekilde arkadaşlar konferans izlenmeli, çok önemli. Çok önemli bir konferans var. Bu sebepten hani birazcık daha üzerinde duruyorum bu işin. Şimdi videoyu kapatmadan önce arkadaşlar en çok istediğiniz altcoin'leri inceleyelim. Şöyle bir bakalım en çok hangi istekler gelmiş, en çok hangi altcoin'leri incelenmiş diye. Bu arada arkadaşlar bir dahaki videomda sizlerin istediğiniz altcoin'leri incelememi istiyorsanız lütfen yorumlara belirtin. Çünkü inceliyorum, bunu da belirteyim. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Şöyle bir aşağı doğru inelim. Gala var, Solana var. Gala ve Solana. Şimdi ilk başta Solana ile başlayacağım. Bir dakika, Sol USDT. Evet. Şimdi Solana'nın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Biliyorsunuz bir NFT marketplace'i var. Yani bu ne demek? NFT'yi alabildiğiniz bir platform. Bu platforma Solana sahip ve çok düşük işlem ücretleriyle bunu başarıyor. Aynı zamanda OpenSea'ye de entegre edilecek, yakın zamanda olmuş bile olabilir. Bunu da söyleyeyim. Yani çok hızlı ilerliyor. Bu sebepten zaten fiyatı 80 dolarlardan 130 dolara kadar hızlı şekilde topladı. Zaten coin'in geldiği yerlerde yani 40 dolarlar falan, 40 dolardan 240'a kadar yükseldi. Bunu da yapmasının sebebi buydu zaten. NFT'ydi. Şimdi bu sebepten hani coin'in altyapısı sağlam. Zaten hızlı. İşlem ücreti az ve bir dayanağı var. Siz genellikle NFT almak istiyorsanız Solana kullanırsınız. Yani ben de Solana kullanıyorum. Ki daha önce hani Ethereum ve Solana dışında kullanan da duymadım. Bunu da söyleyeyim. Yani Binance ya da Avalanche'ı pek kullanan duymadım. Bu sebepten hani gücünü buradan alıyor. Ve şu an teknik analiz anlamında buna baktığım zaman ben şunu görüyorum. Bakın şurada belirteyim. Hatta şuradan bir dakika şunu da kapatalım şöyle. Evet bakın şurada bir direnci var. Yani üstünde oluşturduğu bir direnci var. Bakın burada ve burada denemiş burayı. Tekrardan burada deneyebilir. 160 dolar civarına denk geliyor şu an itibariyle. Burayı aşmasıyla birlikte fiyat agresifleşebilir.
Böyle bir ihtimal var. Ve ben bu ihtimalin üzerinde duruyorum ki 2 ya da pardon 3 ya da 4 video önceki videomda da şunu söyledim. Yani Algorand, Avalanche, Binance Coin, Ethereum, FTX ve Solana'yı inceledim. Ve ben şunu söyledim. Arkadaşlar bu 5 coin benim favori coin'im. Ben bugün bir sepet yapacak olsaydım paramı 5 öveler bunları alırdım demiştim. Hala o fikrin arkasındayım. Solana da zaten bu coinlerden birisi. Bu sebepten ben şunu söylüyorum. Elinde bence Solana varsa satma. Hani ben olsaydım, elimde Solana olsaydı satmazdım. Solana alır mıydım? Bence birazcık daha düşmesini beklerdim, alırdım. Yani şu an çok güçlü çıkmış, çok dik çıkmış. Eğer birazcık gerilerse yani 120 dolarlara kadar falan, 120 dolarlar, 122 dolarlar buralara kadar gerilerse ben bu coin'i net bir şekilde alırdım. Bunu da söyleyeyim. Şimdi diğer bir coin'imize gelelim, Gala. Şöyle bir Gala. Şimdi bu coin'in altyapısını bilmiyorum, dürüst olacağım. Ama şöyle bir baktığım zaman aslında pek sağlam bir coin gibi durmuyor. Neden? Fiyata baktıysanız arkadaşlar 0.08'lerden 0.80'lere kadar, yani 10 katına çıkmış bir coin var. Ve 10 katına çıktıktan sonra da 10 katının şu an yarısında bile değil. Hatta 4'te 1'ine yakın. Yani öyle bir civara düşmüş. Çok ciddi bir düşüş var. Aynı zamanda coin'in şöyle bir grafiğine baktığım zaman da şunu görüyorum. Fiyat aslında Bitcoin piyasasıyla yatay gidiyor ama hani Bitcoin düştü, tamam bir nebze toparlandı mesela Bitcoin, ya da size şöyle göstereyim mesela FTX bunun için çok güzel bir örnek. Bakın tamam piyasayla birlikte düştü ama hafif bir toparlanma var. Yani 40 dolardan 50 dolara kadar %25'lik bir yükseliş yaşamış son günlerde. Daha demin gösterdiğim coin'de bir dakika Gala'yı şöyle bir açayım. Gala'ya baktığım zaman bir dakika. Evet, Gala'ya baktığım zaman bunu göremiyorum. Yani %20'lik, tamam %25'lik bir yükseliş bu da yaşamış aslında. 0.20'den 0.25'e yükselmiş. Ama yani 0.80'den buraya kadar düştüyse arkadaşlar bu çok volatil bir coin demektir. Bu sebepten siz de hani bununla FTX'teki yükselişi beklemezsiniz. Daha yüksek bir yükseliş beklersiniz. Dediğim şekilde coin'in altyapısını bilmiyorum ama şu an teknik analiz anlamında baktığım zaman fiyatın uzun süredir yatay gittiğini görüyorum. Bu şu demek oluyor, yani genellikle böyle coinlerde yukarı yönlü agresif hareket gelebiliyor bu kadar yatay gidişten sonra. Yukarı yönlü agresif bir hareket bir anda gelebiliyor. Yani 0.38'lere belki bir anda çıkabilir. Ama dediğim şekilde hani uzun vadeli tutuyorsanız ben böyle agresif hareketler gösteren volatil coinlerden uzak durmayı genellikle öneriyorum. Dediğim şekilde önerdiğim, hani beğendiğim daha doğrusu 5 ya da 6 tane coin var. Zaten onun da videosunu yaptım. Hani bu altcoin'ler uçacak diye başlığı oydu. O videomda gösterdim. Bu sebepten hani Gala alır mısın derseniz yani ben almam. Tutar mıydın elinde olsaydı derseniz yüksek ihtimalle bunu alan arkadaş tepeden bir yerden aldı. Bu sebepten mecburen tutacaksın. Stake et, bir şey yap. Faiz geliri sağla en azından. Hani bir nebze daha zararın kapansın. Ama dediğim şekilde ben elimde olsaydı almazdım. Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar tekrar ediyorum, önümüzdeki 4 gün çok kritik olacak. Bu 4 günü takip etmenizi istiyorum. Bakalım neler olacak. Bitcoin'de yatay bir gidişat var. Bu yatay gidişatın yukarı yönlü kırılmasıyla artık şu 7 günlük hatta 1,5 haftalık sürenin de sonuna gelmiş olacağız diye düşünüyorum. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.